Ve vudi'al kitabu feteral mücrimine müşfikine mimma fih. Mahşer meydanında kitap ortaya koyulacak. Amel defterimiz ortaya koyulacak. Günahkar olanlar dünyadayken gücünü, büyüklüğünü, imkanını, karşıdakinin bilgisizliğini kullanarak yemiş, yığmış, biriktirmiş, çalmış, çırpmış olanlar, ya veyletena, yazıklar olsun bize, vah başımıza gelene, mâ li hâzel kitâbi lâ yugâdiru sagîreten ve lâ kebîreten illâ ahsâhâ. Bu nasıl bir kitap? Bu nasıl bir amel defteri? Ya Rabbi, bu nasıl bir kayıt sistemi? Ne küçük ne büyük, ne ince ne kalın, ne gizli, ne gece ne gündüz, ne varsa hepsini sayıp dökmüş. Bu nasıl bir kayıt sistemi diye hayretler içerisinde ürperip titremeye başlarlar. Ve vecedu mâ amilu hadira. Bütün yaptıklarını karşılarında hazır olarak bulurlar. Ve lâ yazlimu rabbuke ahada. Allah hiç kimseye haksızlık etmez. Allah hiç kimseye haksızlık etmez. Kıymetli kardeşlerim.